6 bardağı 6 günde göbek eritiyor. Sıcakların başlamasıyla birlikte kilolar daha önemli bir problem haline geliyor. Sağlık için olumsuz etkisinden bahsetmiyoruz bile. Diyete ve spora başlayıp bir süre güzelce devam ettikten sonra sıkılıp bırakıyor musunuz? Üzülmeyin, yalnız değilsiniz. Bu içerik sayesinde metabolizmanızı hızlandıracak bir içecek tüketebilirsiniz. Hafif ve düzenli programların yararı daha çok olacaktır. Kullandığınız tüm besinlerin doğal olmasına dikkat ederseniz de yararlı olacaktır. Bu içeceğin malzemelerine ulaşmanız çok kolay. O muhteşem tadından da bahsetmezsek olmaz. Porsiyonlarınızı küçültün. Kimyasal içeriklerden uzak durun. Yeşil meyve ve sebze tüketin ve kesinlikle tam tahıllı gıdalara yönelin. Yapay tatlandırıcılardan uzak durmanız gerektiğini hatırlatmamıza gerek var mı? Kür için gerekli malzemeler: 1 adet kereviz gövdesi, 3 dilim ananas, 1 adet salatalık, 1 su bardağı kadar maydanoz yaprağı. Karışımın hazırlanması ve uygulanması. Malzemelerin hepsini güzelce yıkadıktan sonra hepsini küçük küçük dilimleyin. Daha sonra tüm malzemeleri blender'a alın ve güzelce öğütün. Bu içeceği her sabah aç karnına tüketmelisiniz. İçeceğin tamamını içmelisiniz. Hazırladıktan sonraki 15 dakika içerisinde tüketmeyi unutmayın. Yalnızca 6 gün içerisinde farkı siz de hissedeceksiniz. Sağlıklı ve düzenli beslendiğiniz sürece sorun yok. Tabii hareket etmeyi de ihmal etmeyin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.